Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun en güzel görüntülerinden ve Emanet dizisinin üçüncü sezon çekimlerinin muhteşem kamera arkası görüntülerinden hazırladığımız yepyeni videolarını sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın en özel, en güzel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.